Villaya taşınmayacağım ama ya bakalım.
Ya burası sahibinden ya.
Niye? Sebep mi var?
Tepki yok demek yok.
Bir sebebi mi var? Bir nedeni mi var?
Kanka ne bileyim ya.
Kanka bunları bana da ya bunları.
Ney?
Bunları bana da.
Ya.
Bunları bana da.
Ortak yapmamız lazım o zaman.
Baba bende hiçbir şey yok. Benim yarra atayım sana ayıp olmazsa.
<laughs> Öyle değil, öyle değil.
Ne oluyor ya?
Bunlar kafayı yer.
Aa, dur ya benim yemek.
Kanka
Bırak bunlar delidir, ne yapsa yeridir.
Tanık oldum Eray bunların muhabbete, hiç takılma.
Niye ya, ne oldu?
Düşme düşme Eray. Ben bu arada Ahmet'e direkt attım biliyorum benimki.
Oğlum muhabbeti sen yanlış anladın Barış.
Nasıl?
Ben ne yaptığını biliyorum Ayberk'in senin.
Kanka ne oluyor, ne oluyor oğlum, siktirin gidin ya.
Sen yanlış anladın.
Allah Allah.
Ayberk'i benim dalgaya attım. Siz öyle şeyler.
Çocuk ondan dedim sen misin
Oğlum adamın üstüne bina yıkıyorlar, gördünüz mü? Deprem Kabini falan var.
Nasıl lan?
Ne diyorsun ya?
Kanka deprem kabini denemek içindir amına koyayım.
Kabinin içine giriyor adam.
Sen de korkuttun bizi dışarıda.
Yo gerçekten yıkıyorlar oğlum.
Oğlum tam kabin denemek içindir o.
Attım. Tamam sonuç olarak adamın üstüne yıkıyorlar ya kanka. Adam içindeyken. Bak attım yayın özeli.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Bu araba niye amına koyayım 3.5 3.7 milyon hatta?
Ne araba?
Model.
Orospu çocuğu araba 2015 model.
Sen nasıl sahibinden girdin ya bir anda?
Ne bileyim ya.
Ama işte of.
Buraya sarmadı bu araba.
Yok be güzel değil bence, küçük değil ya.
Kanka bu araba
Abi yeni şey kasasını, Mercedes'in yeni kasasını gördünüz mü?
Çok güzel araba oğlum ya.
Çok kötü.
Ney?
Mercedes'in yeni kasası.
Bura nere ya? Antalya. Bu Cyber piçi buraya mı taşındı lan?
Bura nere abi?
Bakayım. Yok.
Ya.
Burası şey mi amına koyayım?
Baba affedersin ama sizin yaptığınız evin yani amına koyacağım 58 metrekare evin neti hadi 40 olsun, 2+1 ev nasıl 40 net oluyor ya?
Otel
1+1 ev 40 metrekare mi?
Ya bir de metrekaresi ha işte yani.
Abi Türkiye'de emlakçılar niye küçülmeye gitti ben anlamadım ki amına koyayım.
Ben de anlamadım niye evler bu kadar küçük ya?
Evet, evler hep küçük oluyor artık.
Adamlar oda sayısından
Lan burada böyle satılıyor mu?
Şey var mesela. Neyse onu söyleyeyim.
Fiyat koymazlar bunlara.
<laughs> Anlık.
Ha, sahiplendirme.
Çoğu sonra mama parası diye 15
Cyber nereye taşındı acaba ya? Gösterdim hiç yayında.
Yok.
Yok diye biliyorum.
İfşalayaydık onu.
Niye 4 milyon lan? 2015'i 4 milyon.
Ne bileyim kanka.
En iyisi şey yap. Antalya Döşemealtı villalarını aç. Aa burası güzelmiş yaparız.
Bir Range Rover lazım.
Neydi kanka?
Antalya Döşemealtı villalarını aç. Aa burası güzelmiş yaparız.
Antalya Döşeme 6 villa.
<laughs>
Aa ne güzelmiş.
Aa güzelmiş yaparız.
Açmadan dedi. <laughs> Aa güzel.
Aa çok iyiymiş lan.
Onun avradını lan.
Konuta tıkla.
Kanka satılık bakın.
Soldan konuta tıkla. Kiralık.
Oğlum bu ne?
Müstakil ev ya da villadır işte. İn buradan aşağı bakalım.
Şuradan 70 bandı.
Bunlar kötüymüş Eray'ım ya.
Bu kötü Eray'ım ya. Bu
kötü mü?
Kötü ya.
Bu kötü kötü. İnin bayağı in. İnin. Ha, buralarda takıl bakayım.
Aa dur bakayım bir.
Aa dur bakayım şu.
Altı
O güzele benziyor. Onu aç bakayım.
Bu mu?
<laughs> Yapacağım.
Aşağıda aşağıda. Yukarıda. O ona aç bakayım. Neye benziyor?
Aç bakayım bir.
Bu neymiş ya?
Oğlum iyiye benziyor ha.
Bu güzelmiş la.
Üstündeki mi diyorsun? Bu mu eminim?
O bu güzele benziyor.
Ha, bu iyi,
Ha güzelmiş lan harbi. Kimin bu?
<laughs>
Taşısak mı böyle bir yere?
Bu arada şakası bir yana bir şey söyleyeyim. 5+1 evin nasıl neti 285 kanka?
Oğlum küçük villa zaten görmüyor musun?
Oğlum orada bir şey diyeceğim. Sallıyorum ya. Burası mı değil mi bilmiyorum amına koyayım. Şimdi şey olmasın.
Ne garip amına koyayım ya.
Buradan daha iyi diye biliyorum ben.
285.
Ama kanka bir şey diyeyim mi sana?
Evet.
Harbi Antalya mantıklı.
Ha.
Oğlum Antalya harbi mantıklı.
Ayberk bu evler mi ya?
Hmm. Bak burası da güzelmiş.
Abi Antalya yok ya.
Oğlum Antalya'ya gideceksin.
Niye Antalya bu kadar karşında?
Oğlum Antalya'ya bir villaya çıkacaksın, eve bir asansör yaptıracaksın amına koyayım. On numara mis.
Orada Jare'im var ya ben gidesim yok açık söyleyeyim ya.
Gitmedim oğlum şey, yurt dışına.
Ney? Ben buraya taşınıyorum.
Oo iyiymiş ya bura.
Şurada bura.
Bu ne kanka daha yapmamışsınız.
Daha yapılmamış bu arada, haberin olsun.
Al.
Aa bak işte
<laughs>
Evet.
Arsadan işte al.
Yes.
Eray harbi İstanbul'da arsa baksak ya.
Bakalım.
Arsa bakalım direkt İstanbul'da.
Kalmış mıdır sence?
Vardır vardır.
Nereden bulacaksın kanka?
İmkanı yoktur.
Var var, mal mısın? Niye olmasın amına koyayım?
Oğlum salak mısınız ya? Satılığa gir Eray. İstanbul tüm yap. Olmadı arsa alıp binayı biz 75 milyon.
74 milyon. Nere kanka?
Kestane var. Beyler burada değerlenir mi?
Oo.
İmar izni var mı?
Bakayım. İmar içinde.
Burayı şimdi müstakil ev yaparsın. Bak şu yeşil alan, kırmızı alan.
Nerede? Çatalca.
Çatalca da amına, burası İstanbul değil.
Çok pahalı mı? Nasıl yani?
Buranın yanı şey işte.
Kocaeli değil mi Çatalca'dan sonra?
Farklı şehirdir.
Yok değil lan, bir şey vardı.
Hayır ya, Kocaeli değil ya.
Ayberk buraya alalım.
İşte, Çatalca orada değil mi?
Olur da burası nerede ki? Bakalım bir Şile'de.
İmarlıymış burada.
Mantıklı.
Kırklareli miydi lan?
Ne bileyim o taraflarda biri işte.
Bir şey değil mi? Bence arsa alıp ev dikmek daha ucuz denk gelmez mi ya?
Onu ben bilmiyorum.
Kendisinin yapsa chat yok mu mühendis?
Bahçeli evlerde cadde cepheli. Beyler buraya alınır mı?
Neresi? Bahçeli Evler.
Şura.
Bir tanesi ne kadar? O bir yer.
Anlamadım ki ya. Ha bu mu? 8 milyon.
Parsel.
Fiyat 8 mi? Oha.
Çok pahalı ya harbi.
Abi şöyle şey olacak.
Alırsın oğlum 8 milyona zaten amına.
Kanka şöyle olacak bak. 3-4'e arsa kapatacağız.
Bir Bahçeli Evler'de ki
2 milyonu zaten eve dikeriz amına koyayım.
1 milyar derken
Kanka adam 6000 metrekare direkt şeyi satıyor.
Oha.
Bir mavi alanı satıyor direkt sana.
Oha, sattığı yere bak.
Ananın amı.
Şeyi işte lan amına koyayım.
Otoyol dahil mi?
Otoyolu mu satıyor?
Otoyol dahil mi derken.
Lan
Hayır değil değil. Şu mavi alanın yerdeki.
Tamam burada mavi yer.
Oğlum yerdeki mavi oraya niye mavi yapmış harbi?
Hayır E5 olduğunu belli etmek için adam.
Bak buraya satıyor.
E5'e yakın anlamında demek istiyor. Bizim buraya yakından
Evet.
5'in dibinde yani.
ben burada oturuyorum amına koyayım.
Oğlum buraya
Oğlum o alan ne kaplıyor?
E5.
kanka bir de bir şey söyleyeyim mi? Burası çok merkezi yerlerden biri ha.
Oğlum yeri çok iyi bu arada harbi.
Oğlum şey direkt işte.
Ama 1 milyar
Cevizli Bağ
Orayı...
1 milyar neymiş oğlum amına koyayım ama.
metrobüsü yanı.
Şey diyeceğim buraya alacaksın iki tane rezidans dikeceksin amına koyayım. 50 katlı.
Yok kanka buraya üniversite falan yaparlar büyük ihtimal.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Ben de buraya rezidans dikeriz direkt.
Öyleydi zaten bu arada.
Ha, üniversitenin arkası
Var oğlum üniversite kampüsü var.
Yanında evet üniversite var zaten yanında.
oğlum zaten. Aa benim mahalle lan bura.
Burası bizim mahalle amına koyayım.
Çağatay City'nin orayı satıyorlar galiba.
Ben gideyim bunları.
Ayberk buraya gidelim.
Eray buraya apartman burası. Burası apartman kanka.
İçinde ben de varım kanka.
Eray buraya yapıyorsun her katını birimize satıyorsun amına koyayım.
Yok tam satarım. Ama ucuza satmam.
Aile apartmanı.
Kiralık oluyor mu?
Yok. Aha.
Aa.
74 milyon.
Kanka buraya mesela 74 milyon verir misin?
Onun üst.
Bakalım.
Oo.
Kanka 100 metrekare kaç? O, büyük oğlum alanı.
Oo. Vermem. Kanka tamam da 700. Oğlum kaç para lan bura?
Oğlum burayı şey yaparsın lan Ero. Hızlı ve Öfkeli filmindeki evi bildin mi? Ondan yaparsın buraya amına koyayım.
Toretto. Oğlum zaten evi kendin baştan yapacaksın ya.
Ya eyvallah kanka. Ne olmuş hayaldim kanka.
Kanka bir de o parayı verdikten sonra evi yaptırmaya da para vereceğim falan, uzun hikaye ya.
Evet ki eve gideceğiz 4-5 milyon bir şey olur. Sanırsam.
Abi arsalar bu kadar pahalı mı ya İstanbul? Bu ne amına koyayım ya?
Ya kanka
Pahalı pahalı.
Aha.
tabii canım toprak sahibi oluyorsun.
Mesela Tuzla'da kanka.
Bu ne?
Tuzla'da 8 milyon.
Bu nasıl ev oğlum?
Abi GTA'daki ev amına koyayım.
Ya bu proje ya.
Eray Sercan Ataşehir'e geldi ya, sen Tuzla'ya git amına koyayım.
Ben Sercan'dan kaçıyorum zaten. Villa yaptırmak pahalı bir şey değil, arsa önemli. Anladım.
Evet oğlum ev yapması pahalı bir şey değil.
Mesela chat, bir arsaya villa yaptırmak ne kadar tutar? Güzel güzel bir villa ama.
Eray sana şöyle örnek vereyim kanka.
Ya 10-15 milyon falan maksimum.
Burdur'da mesela 5 katlı bina dikiyorlar tamam mı bak. 5 katlı apartman dikiyorlar kanka. Apartmanın maliyeti 4-5 milyon oluyor. Bir tane daireyi 3 milyon satıyorlar öyle düşün.
Hani her şeyiyle böyle Mendebur Lemur videosuna çıkacak akıllı bir villa falan yapmak istiyorum. Maksimum 10-15 Bir şey yani.
10 milyon. Ya mesela şöyle bir şey düşünelim. Atıyorum 10 milyona bir tane arsa aldık. Tamam mı?
10 milyon içini dizersin bu arada.
10 milyona da 15 milyona da ev yaptırdık.
Canım her şeyle birlikte.
Toplam maliyet 25 milyon etti.
oldu.
Biz sadece evi arsa dahil olmadan kaç satarız mesela atıyorum villayı? Satar mıyız bir 50'ye falan, 50'ye 40'a?
Mesela bu Tuzla'da baktığın yerden mi bahsediyorsun?
Ya atıyorum aynen mesela.
Oğlum yok lan, evi satarken tapuyu da satmış olmuyor musun zaten?
Hayır lan, ev satarken arsayı da mı satıyorsun?
Rahat 30-40'a Satarsın.
Bir şey diyeceğim harbi onu soracaktım ben de. Diyelim evi sattın, arsa sen de. Yani- Ne oluyor ama evi sikerim dağıtırım lan evi
Evet o nasıl oluyor lan? Arsa satıyor musun?
Evi satıyor oğlum.
desem ne oluyor ama?
Kanka müstakil evse arsayı da satmış oluyorsun diye biliyorum.
Ha o zaman arsa dahil artı mı satmam lazım onu?
Arsayı da mı
Evet.
Arsayla beraber mi?
Ha. Aslında sen bir nevi aslında villa alırken arsa da alıyorsun.
Evet.
Evet, toprağı da alıyorsun.
Evet.
He.
O yüzden villaların zaten ücretleri pahalı.
Aydınlandım lan.
O zaman bu mantıkla Eray bizim 25-30 milyon bandında villa bakmamız lazım o zaman.
Aynen abi. Mantıklı.
Bir bakalım abi.
Hadi bakalım o zaman 25 milyona.
Yani 20 20 20 30 arası 20-30 arası bak bakayım.
5 milyonda İstanbul'da villa.
Aynen 20-30 arası villa.
Oğlum o niye herkes bakıyor lan? O kadar paranız var mı sizin?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bakalım.
Benim villaya bir 200 bin kaldı ya.
30 milyon. Yes.
Nereden bakıyoruz?
Hadi Şile'de var.
Çekmeköy, Pendik.
Herhangi bir yerden.
Caddebostan sahilde 3+1.
Hepsi İstanbul'da. Ya bu lüks daire villa değil.
Ya kanka küçük
Daire kanka bu.
Evet, villa değil.
küçük ya.
Villaya bak. Villa nereden ayarlayacaksın?
Müstakile bakacağız.
Konut yine.
<laughs>
Satılık.
Satılık villa.
Villa.
Heh.
Kanka bunlar ne ya?
Sarıyer'de vardı az önce.
Ama şimdi bunların çoğu şey olur ki.
Kanka burası cinli yer ya.
Siteye bağlı değil midir?
Neyli?
Oğlum 30 milyonu böyle ya abi 30 milyon de 1 milyon dolar abi 1 milyon dolar da gerçekten bu paraya bunları mı alıyoruz ya? Oğlum yapmayın gözünü seveyim, bu İstanbul niye böyle beyler ya? Ne olur bir yardım edin ya.
Sancaktepe.
Ya 30 hadi 1 milyon dolar değil hadi bak. Bakalım. 800 bin dolar falan galiba 30 milyon. 30 milyon TL kaç dolar diyorsun?
Hı hı. 800 bin.
800.
800 bin dolar yani. Abi bu ne ya beyler? 9 artı 2 mi?
Milyon bile değil.
Ananın amı. Ananın amı.
Ananın ammı, ananın ammı, ananın ammı.
<laughs> Ananın ammı.
<laughs>
Anam
Oğlum ben burayı
Bak bu iyiymiş bak.
Bu iyiymiş ama.
Ben burayı bu arsayı da bana veriyorlarsa ben burayı yıkarım.
Oğlum
Burayı rezidans yaparım lan.
Aa yok, rezidans izni olmayabilir.
Yani büyük çekmece
Kanka şimdi tarih tapunu ya toprak senin her şey yapamıyorsun. İzin alman gerekiyor.
Belki oraya kat izni yoktur.
Aa bak, evet arsa alanında yazıyor.
1 artı 1 müştemilatı var ama.
2,5 dönüm.
Oğlum çok iyiymiş lan o.
2,5 dönüm oğlum.
Oğlum harbi ne kadar büyüktü lan o.
Bir dönüm kaç oluyordu lan?
Silivri'de.
1000 metrekare mi?
Öyle değil miydi? Ben mi yanlış biliyorum?
Abi ev almak, kiraya vermek hiç mantıklı değil bu arada ya.
Öyleydi galiba.
10-20 senede çıkıyor para.
Evet.
1000 metrekare bir dönüm.
Ölene kadar çıkıyor kanka.
Evet. O yüzden yani ev nasıl derler, kendini garanticiye oynaman lazım gibi. Yani son paranla ev almamak lazım.
Abi ev almak emeklilik hayatı geliyor bana ya.
Evet.
Yani en mantıklı arsalı bir ev yapıp satmak yani. O alıp kiraya vermek.
Bu niye iki giriş var lan? Ne saçma bir mimari oğlum bu.
Aynı yer lan.
Aynı yermiş.
İki ayrı daire yapmış adamlar.
Açık alanın şeyine bakın.
O ne oğlum?
Evet bence de şeydir kanka, sol kapıdan giriyorsun sol daire, sağ kapıdan giriyorsun sağ daire.
He.
Yani iki farklı daireye bölmüştür işte.
Evet.
Arkadaşlar bu arada 30 milyona güzel bir yer bulamadık hala. Farkında mısın? Farkında mısınız? Yani böyle lüks
Hepsi İstanbul'da oğlum.
Kanka şu 800 bin dolara
lüks olarak bulamadık bu arada.
Tekirdağ sayılır zaten.
800 bin dolara yurt dışından baksak var ya neler görürüz amına koyayım 800 bin dolara.
Gerçekten şu an 800 bin dolara lüks bir villa bulamadık daha adam akıllı.
Mansion falan var.
Yani lüks villa dediğim eski vari değil, böyle yeni bir villa bulamadık hala. Şaka gibi amına koyayım.
Evet ya, bir de ben böyle eski villalar hoşuma gitmiyor benim hiç.
Gibi amına koyayım.
Mesela bu tarz villalar da hiç hoşuma gitmiyor. Ve villa sesi mi oluyor bunlar?
Evet oğlum. Oğlum villa
Sik gibi yan yana böyle aynı şekil.
Evet.
önden baksana Eray, önden bakalım fotoya. Bak.
Yeni nesil gecekondu oğlum bunlar.
Abi neye benziyor villa amına koyayım?
Yani villacık gibi bir şey bunlar kanka, böyle hiç güzel değil.
Harbiden modern gecekondu yani.
Kötü. Harbi.
Adamlar alttan beton atıyor, bir havuz yapıyorlar villa adı amına.
Kanka yok gerçekten.
Harbi her bahçesinin bahçesine
Hakikaten yaptığı villalar da böyle.
Oğlum lan daha bak ikinci yere geçtik, 30 milyon TL'de adam akıllı villa göremedik ha.
havuz koyana villada yapıştırıyorlar.
Hani Silivri Büyükçekmece yani zaten Allah göstermesin de yani büyük bir depremde ilk yıkılacak yerlerden biri de oralar.
Aa Beşiktaş'ta varmış bir tane.
Bu eski vardır bayağı ya.
Oğlum
Ofis değil
Bu ne kanka, 30
okulun
mi la bu?
milyon TL bu ya.
Bu ne? Ofis direkt <laughs> herhalde.
Amerika'da 800K'ya baksana. Onun sitesi neydi ya, atın. Bakayım. Bakın.
bizim var ya şey olacak böyle imar izni henüz olmamış bir arsa bulacağız, onu alacağız, imar izni
Hayır, bu kadar param varsa
Bak mesela burası
çıkacak
Oğlum böyle
güzel.
satacağız amına.
soba var. Soba var orada içeride.
Diğerlerine göre daha güzel mesela burası.
Burada mesela modernize edilmiş bence burası.
Evet yani zaten oradan
Yeni etmiyor evet.
Dizaynı güzel.
kurtarıyor.
İç mimari iyi oynamış içeride.
Aynen.
Ay.
Lan Eroş. Beykoz'da bir de ha.
<laughs> Bir konumuna tıkla bakayım Eray.
30 milyon param var ama.
Neresinde Beykoz'un?
<laughs>
Konumuna yukarıdan yukarıdan.
Nerede lan?
Konumu ve sokak görünümü var ya, tıkla ona bakayım, uzaklaştır.
Bu ne oğlum? Nerede bu?
Bura daha iyi bir yerde oğlum.
Bu Beykoz.
Ben amına koyayım şuradaydım en son bir yere baktığım yer.
Sen baktığında sen Riva'daydın ama <laughs> sen bak.
Şurada.
Aa.
Sen Riva'da bakmışsın sen. Şeyde kanka Beykoz'da ya diyor.
<laughs>
Az daha ilerlesem Rus gemileri geliyor amına koyayım oradan.
<laughs> Gemilerin hepsine selam verdin.
Bu arada arkadaşlar 2+1'miş bu ama kötü, yine kötü burası. 30 milyon 2+1'e oturuyorsun amına koyayım.
oğlum 30 milyon varsa kendin yaptırırsın ya. Nasıl istediğin gibi dizayn ettirirsin.
Vallahi, vallahi billahi hocam.
Hazır almak saçma bence. Vallahi billahi hocam.
İzmir'de arsa fiyatları nedir mesela?
7+1 neti 328.
Ne ya?
İzmir'de ne bileyim Antalya'da. Arsa fiyatları nasıl acaba?
Pahalı kanka, her yerde pahalı artık ya. Burada da bile bir ev kirası 13 bin lira.
Bu ne oğlum, bura ne amına koyayım ya?
Arsa mı direkt pahalı yani artık?
Ya tabii canım, toprak pahalı. Zaman dedelerimiz almamış amına koyayım.
Ya benim dedem acaba ne yaptı o parayı ya?
Değeri yeni anlaşılıyor.
Harbi ya.
Kanka harbi ya, milletin dedesi
Oğlum bizim oğlum var mı sülalesi benim gibi olan? Hiçbir şey almamışlar ha.
Var.
Hiç.
Var var, bizim de var.
Sıfır kanka.
Bizimkiler de öyle.
Benim işte. Aynı izlere biliyorum.
Oğlum niye böyle ya?
Hatta kanka bizimkiler, benim dayım mayım Adana'da bizim AVM'miz varmış bildiğin. Hani kocaman arsa bizimmiş, üstüne AVM dikiliymiş, kumardaymış bütün parayı. Ben Şarköy'de kirada oturuyorum şimdi
Bizim Mecidiyeköy'de
He öyle de çok da
Kanka benim
amına koyayım.
şey yapma lan. Öyle çok da kızma amına koyayım.
bayağı dairelerimiz varmış mesela.
Kanka benim babam da şey oluyor.
AVM kumara mı basmış?
Kanka anasını sikmiş parasını.
Hangi kumarhane amına koyayım?
Mecidiyeköy'deki daireleri kumara basmışlar kanka.
Kanka Serdar Ortaç tarzı amına koymuş parayı.
<laughs> Serdar Ortaç misali ya. Aynen.
Serdar Ortaç'la beraber mi basar? Nerede bastım?
30 milyon arsa almak daha mantıklı. O satılık evlerin katı büyüklüğüne araziye sahip oluyorsun. Yatırım tavsiye edilebilir. Ben geçen şey öğrendim arsalar için. İmar izni olmayan yerleri alacaksın. Böyle gelişi bilecek böyle potansiyel gördüğünü. Bir imar izni çıktığı zaman o arsa atıyorum 2 milyon aldıysan 6-7 milyona falan çıkıyormuş böyle.
Hı.
4-5 milyona çıkıyormuş.
Evet, çoğu öyle kovalıyor zaten.
Onu yapman lazım işte. Onu yapman lazım.
Evet.
O da ama tanıdık muhabbeti giriyor orada da araya ya.
Ya tanıdık değil. Tamam evet var ama böyle değerlendirici potansiyelini gördüğünde sen de bakabiliyorsun aslında ona. Hani bu mesela atıyorum 1 sene sonra değil de atıyorum 5 sene sonra 6 sene sonra buraya imar izni çıkar diyebiliyorsun yani.
Ya da toprak işe biraz alsat işine giriyor ya.
Şu an işte
Evet.
Yakalaman lazım.
kanka hatırlıyorum Eray, bize hep buraya ilk taşındığımızda anlatıyorlardı ya işte Ataşehir 99 depreminden sonra çok değer gördü falan diye.
İşte aynen.
Şu an aynısını Arnavutköy'e yapıyorlar mesela. Oralar çok şey oluyor. Göktürk, Arnavutköy oralar.
Zillow. Bak 800 bin dolara chat farkındaysanız bir tane bile güzel bulduğunuz bir şey görmedik değil mi?
Yabancı şey sitesi.
İlan görmediniz.
Yani wow oha dediğimiz yok yani.
Ben yemin ederim görmedim.
Geldim, selamünaleyküm. Neye bakıyorsunuz?
Yok oğlum zaten konumları sıkıntı.
Evlere bakıyorduk kanka.
Neye baktınız? Arsa marsa baktınız mı?
Ebo hoş geldin.
Arsaya da baktık.
Aha.
Aha Zillow'da girer bize. Hadi bakalım.
Şimdi 800 bin dolara hiç güzel bulamadık. Şimdi yurt dışından işte 800 bin dolara lazım.
Kanka yurt dışı çok güzel ya.
Rent mi diyorum sen mi beyler?
Ay, bay değil mi?
Gram kiralama bay.
Malikane bulacağız biz de.
Ananı Tamam New York'ta bakayım.
Sen nereden bak? Direkt New York'tan bakma bence.
New York'tan bakma. New York bence de çok pahalı.
Yani İstanbul neresi
Kanka New York çok pahalı
New York.
olur?
dediğiniz bak şimdi bir dakika.
İstanbul'a kıyasla bir yere kıyaslayın.
Bak.
İstanbul'a kıyasla New York değil midir Amerika'nın harbi?
Al. 794 bin dolar bu ev.
Kimin evi?
3 ne bu?
Ama bahçesi falan da çok geniş baksana. O arazi de ona ait değil mi?
3 odalı bu.
Of
Evet.
Lan dizilerdeki ev lan bu.
çok güzel ya.
Bak 794 bin dolar bu ev. Ay şeyle aynı.
Bak <coughs> bu mesela modern gözükmüyor duş ama yine çok iyi duruyor gibi yani.
Bak şurayla aynı amına koyayım mesela.
Bakalım daha.
Ya Amerika'da şöyle bir muhabbet var. Arsalar ben çok değerli çünkü ev yapımına inan hiç para gitmiyor. Çünkü hiçbir beton var olmadığı için.
Evet. Hepsi karton fiyat.
Yani adamlar hepsi karton şey yapıyorlar.
Evet yani şey ferah etrafı harbiden. Hadi atıyorum bak New York'ta yaşamadın, tamam mı?
Evet.
Nereye gittin mesela?
Git Los Angeles'a git. Los Angeles'a git en sola. En sola, en sola, sol, sol, sol.
Buranın ne kadar büyük ya.
Ah, git en sola.
Amerika kıta amına.
Çıkmıyor.
Malibu. Malibu Beach hocam.
Yukarı.
Bak şöyle
Bak bir içi ayaklarının altına serersin.
bir 80 bin dolar daha biriktir. Şuraya bakalım mesela.
Bir dile kolay söyleyeyim. <laughs>
Bunlar tam Amerikan var ama ya. Oğlum baksana konumu sıfır şeye.
Biriktiriyorum 80 bin dolar daha biriktiriyorum.
Bu neymiş? Buralar da pahalı ha. 800 bin dolar az değil bura içinde mesela.
Yok, bunu da çok beğenmedim la ben.
Ben de beğenmedim.
Kanka ben oğlum konumuza bak kanka beach'i
Ben de mi orospuluk acaba?
Ha, ama evet şeye
sıfır amına koyayım sizde yani.
Aa, evet.
bir işte sıfır harbi amına koyayım.
Konum evet. <laughs> Evet biz evi değerlendiririz aslında.
Biz de beğenmiyoruz ya bir de.
Harbi ben eve bakacağım oğlum, konuma bakmadım.
Sizin bu baktığınız İstanbul'da yalı amına koyayım, anladın mı? O tarz bir şey.
Oğlum, oğlum bu ne?
Bu ne ananı sikeyim.
Oğlum bu ne lan?
6,5 milyon dolar mı yazıyor, ben mi yanlış görüyorum?
Kesin var ya, izlediğimiz bir tane filmde bu ev vardır
Kanka var ya
Kesin net.
amına.
Profesör X var ya buradan böyle kel kafasıyla geliyordur böyle yavaş yavaş gelir ya.
Ne tam amına koyayım burası? Kesin ya.
Burası oğlum
Kanka Kolpaçino
6,5 milyon dolar.
X-Men'deki arazi gibi ya.
taktiği. Böyle bir evin olacak, filmlere dizilere kiraya vereceksin ama.
Ha başladık yine kiraya.
Net oğlum, izlediğimiz bir
Şöyle bir ev alacaksın,
Ben
tane filmde
kiraya vereceksin.
bu kadar olsa LC2'den giyinir full tavuk dürüm
Oğlum Kolpaçino şey taktiği işte.
Ya bir şey diyeceğim.
yerdim.
Siz niye şu an LA'ye bakıyorsunuz?
Bu ne oğlum?
LA yandı amına koyayım. Ne yapıyorsunuz şu an?
Ha, kanka, özür dileriz kanka, affet bizi.
Lan ya.
<laughs> Özür dilerim Ayberk,
Hayır.
Özür
tamam ama.
Anlık düştü de kanka yani.
dilerim sahibim.
Şu an hiçbiri yok ki ondan dedim.
Özür dilerim sahibi.
Tamam nere bakalım Ayberk, nereye izin var hocam?
Sahibi deyince Mami aklıma geliyor.
Sana San Andreas bıraksana yukarı. San Francisco. Ananı sikeyim okuyayım.
Ulan Mami ya.
San Francisco.
San Francisco.
San Francisco 10 milyon dolardır bura kanka.
Francisco.
Bak götten attım ya direkt.
Yo var işte bak.
Yok lan.
Beyler sahilde yaşamazsanız biraz böyle geri... Oğlum bura pahalı pahalı. Burada...
Lan pahalının kanka sıfıra bakıyorum beach amına koyacağım seni de ya.
Lan neresi sıfıra bakıyorum?
<laughs>
Biraz dalga baksana.
Burası sıfır mı beach amına koyayım?
Ortaya giden daha çok pahalı oluyor.
20 milyon var mesela. Parkın ortasında 20 milyon var kanka.
Al bura var.
<chuckles>
Ya bu ev
20 milyon atsana.
Sıfır.
direkt.
Gerçekten çok merak ettim ya.
Bakacağım dur. Güzel de yani. İyi para.
Bunun yanındaki niye 20 milyon?
Nerede? Ha şu.
Hemen üstünde bak. Ha, evet.
Oğlum.
Bu ne oğlum
Kanka şunu.
Lan bu GTA'daki şey evi.
amına.
Bu mesela bu hayatın sonu kanka.
Bak aynı yerin yanında.
Yemin ediyorum harbi GTA'daki ev.
GTA dönemeçteki ev lan şey gitmeden.
Bu
Değil mi?
Kaç katlı bu?
hayat sonu beyler işte. Ha, bu bitti.
Kaç oda kaç salon? 6 yatak odası, 8 banyo.
Ha ona mı bakıyorsun Emir?
Yok kanka çok pahalı. 6 yatak odası ne amına.
Ya of ya evet.
<laughs> Kanka buraya asla almayacaksın.
O kadar yatacak insanımız yok.
20 milyon dolar veriyorum.
Esenler'de bu parayla var ya. Kaç tane yer alırsın ha.
Var ya bunu bu parayı dızcıya ver, hepsiyle Corolla alır şey var. Martı TG çıkartır herkes amına koyayım.
Martek yapar bir de.
Oğlum 20 milyar dolar.
Yani Mesela Arnavutköy'ü çeviremez mi kanka?
Beyler bir şey söyleyeceğim. Bu bence artık hayat sonu gibi geliyor bana artık. Bitti artık hayat bence buradan sonra.
Şey, endgame mi burası?
Endgame burada level 99 gibi bir şey.
<laughs> Kanka biz kaçız level 1 olamadım ben daha. <laughs> Bu ne bu zaman?
Yani level 1 şöyle şimdi atıyorum. Biz şu an hani kendi kiramızda oturuyoruz ediyoruz. Hani biz biraz belki level atladık. Şimdi chat'tekiler belki şu an aile evinde falan olan varsa level 1'den başladılar onlar.
Vay amına, laf bana geldi.
Level 3 falanım o zaman
Biz level 7 veya 8'iz.
Sen 10'sundur Eray, ben 5'imdir.
Ha mesela burası level sonlanıyor artık mesela. Şuralar bile artık level nasıl derler? 70-80 falan olabilir belki yani. 3 milyon dolar olmasına rağmen bak.
Bana reward level ya.
Niye 3 milyon dolar mesela bu?
Bunlar reward 5.
Abi yok ya, o kadar şey etkisinde kalmışım ki böyle yabancı filmlerin, dizilerin.
<laughs> Ben
Şu bak mesela ilk fotoğrafa gel.
Eray aylık 128 bin dolar kazancın varsa bu evi alabilirsin diyor. Kanka hiç yok o kadar ya.
Böyle sokakta bir ev istiyorum ya, böyle o kendi garajım olsun.
Ne? Sen böyle bir yer istiyorsun Emir değil mi böyle? After sex burada.
Cidden böyle batı özentili olmuş bana da herhalde amına koyayım. Öyle bir ev istiyorum ya.
Ben bu evi beğenmedim mesela.
Evi göremedim ki dışını.
Bu ne lan?
Evi görmedik amına koyayım.
İçi güzelmiş lan. İçi güzel de şey yapmışlar ha.
Dışı kötü.
Sikim dışını <laughs> içi güzel.
Mükremin'in kaldığı yere benziyor.
Dış kötü.
Mükremin'in kaldığı yer ne ama.
Ben kayınbabama.
Bitişik bir bina kanka mesela burada yani.
Ben kayınbabam.
Ebo gel sikeyim seni bir satrançta.
Oğlum Ero.
Aa bitiyor lan. Yine bir 12 saat tamamladık ha.
Üf, kanka ben çok kötü oynuyorum ya. Gel hadi gel.
Aslan davet bana.
Atayım. 3'e 2 açıyorduk değil mi lan?
Ya ben bir yerden ev bakacağım da şimdi chat amına koyayım başlayacak yine ya.
200 elo vs 300 elo.
Ben biliyorum ne olacağını sonra.
İngiltere'den mi? Bak bak.
Hayır, Amerika'dan, Pensilvanya'dan bakacağım bir.
<laughs> Baksana fiyatları merak ettim.
Gideceğimden dolayı fiyat ben de merak ettim kanka.
Ne olur fiyatları merak ettim.
Nerede
Harbi
Baksana bir.
Pensilvanya?
ben de merak ettim.
Sağ yukarı, yukarı git, sağ yukarı git, git.
Bak bak nasıl rol yapıyor.
Emir bak nasıl iyi biliyor.
Sağ,
Emir
Bak bak
sağ,
nasıl biliyor
yerini
<laughs>
sağ,
bilmiyormuş gibi rol
orospu çocuğu?
sağ.
yapıyor.
Şeye bakalım kanka.
Bak New York'un sonuna bak, New York'un sonuna bak.
Giden ne kadara gitti?
Heh ora.
Giden ne kadara gitti bir ona bakalım.
Aa ucuzmuş lan Emir bura.
Ne kadar bir görmedim daha bir dur amına. <laughs> Ananı avradını. Açıkla bakayım ona.
Oh iyi.
Onu mu avradını?
Oğlum bura direkt FETÖ'nün eviydi, anasını sikeyim ya. Emir dur.
<laughs>
Sikeceğim seni ben. <laughs> Of mof deme amına koyayım dur ya. Oy tavan genişliğine bak.
Oo, tavan yüksekliği çok iyi
Oo.
Bu ne?
oğlum. Ama 5 oda ne kanka 870 bin dolara.
Oğlum bak övmeyin. Yalandan taşınmak için sikerim belanızı ha.
<laughs> Taşınmam böyle taşımam oğlum. Konum kötü.
Kanka çok oğlum tavan genişliği
Ben konum kötü.
İçinizden biri böyle yalandan bir
Kanka
Biliyormuş ha.
alıp şey yapacak gibime geliyor ya bana.
Eray bunun çevresi kötü kanka. Bu konum iyi değil buranın.
Çevre kötü beyler burada.
<laughs> Bunun çevre kötü kanka.
<laughs>
Yuh lanetliyoruz. Yuh kınadık.
Böyle evim olsun çevrem kötü. Çok da mı sikimde evimden çıkmam kardeşim. Bana ne ya?
Rebebe bir sikeyim chat hemen.
200 elo vs 300 elo.